Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Hey büyük anne, uyuma. Ha evet. İşte ilk görev. Pankek. Pekala, neden oturuyorsunuz? Pişirin. <laughs> Bu benim en iyi yemeğim. Zaman kaybetmeyelim. Torunum uzun zamandır aç oturuyor. Sobayı açıyoruz. Kepçeyi alıyoruz. Hamuru alıyoruz. Ve kızartın. Bu çok kolay. Torunum için ilk pankek hazır.
I've got it.
Ne yaptınız ya? Hiç ilginç değil. Kız kardeşim için en parlak pankekleri yapacağım. Kesinlikle benim fikrime bayılacak. Döküyoruz. Şimdi biraz renk ekleyelim. Ve biraz daha. İyice karıştırın. Vay canına. Çok havalı görünüyor. Şimdi tavaya gidiyor. Sanırım hazır. Yanmadan önce tabağa geç. Gökkuşağının tüm renklerinde pankek yapacağım.
Awesome!
Tamamdır. Pankeklerimi tereyağı ve akçaağaç şurubu ile süsleyeceğim. Leziz.
Cool!
Ne kadar güzeller. Çok renkli. Onlara marshmallow ekleyeceğim ve kesinlikle kazanacağım. İşte bu. Harika olacak. Lezzetli bir şey. Ağzım sulandı.
Okay.
Biraz da renkli süsler ekleyeceğim ve servis yapabilirsiniz. Harika oldu. Çocukların tatlı yemeleri kötü bir şey. Bu yüzden yemeğimi haşlanmış yumurtayla süsleyeceğim. Ve tencereye su alıp sobanın üzerine koyarız, karıştırıyoruz ve kaynar suya çiğ yumurta döktüğümüzden emin olun. Tüm sır bu. Pankeklere biraz jambon ekleyip salata ile süsleyeceğim. Yemeğimiz neredeyse hazır. Yumurtanı dikkatlice çıkarıyoruz ve pankeklerin üzerine koyuyoruz. Son dokunuş, maydanoz serpin ve servis yapabilirsiniz. Kendimle gurur duyuyorum. Hey, pislik. İşiniz bitti mi? Hadi deneyelim. Vay canına, hepsi çok lezzetli. Sanırım şununla başlayacağım. Ha? Bu oldukça lezzetli. Vay canına, çok parlaklar. Ve çok lezzetli. Bu açıkça benim favorim. Pekala, burada neyimiz var?
Ay ne korkunç, denemeyeceğim bile. Renkli pankek kazandı. Bu çok lezzetli. Yaşasın. Şimdi pizza istiyorum. Oh evet. Yaparız. İyi seçim. Önce bir parça hamur keseceğim. Domates salçasını alıp pizzamıza iyice süreceğiz. Dikkatlice yapmamız gerekiyor. Bir yere dağılmasın. İşte böyle. Fırçamın her zaman el altında olması ne güzel bir şey. Onun yardımıyla yemek pişirmek çok daha hızlı. Bol bol peynir rendeledim. Çok lezzetli olacak. Ve sonunda sucuklar. Pizza neredeyse hazır. Ne yapıyorsun sen? Ay! Ups. Ay, ne tam bir sakarsın. Oh, pizza kayboldu. Ne, bu benim için mi? Çok teşekkürler. Bir fikrim var. Tatlı bir pizza yapacağım ve en havalı olacak. Sos yerine marshmallow ekleyeyim. Pizza çok lezzetli olacak. Burada neyimiz var? Skittles, tam gereken. Böyle rengarenk dizelim. Baksanıza. O mükemmel.
Oh, come on!
Sıra dışı bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Pizzamı siyah boyayacağım.
Oh, come on!
Biraz boya ekleyip yayıyoruz böyle. Siyah pizzamın temeli hazır. Domates sosunu alıyoruz. Ve hamurun üzerine eşit olarak yayıyoruz.
Oh, man!
İşte böyle. Neredeyse bitti. Tabii peynirsiz bir pizza olamaz. Bol bol ekleyelim. Oldu. İçeriğini ekleyelim. Böyle sıra dışı bir pizza için deniz ürünlerin mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, bu çok güzel. Şeflerimiz pizzalarını fırına göndermeye hazır. Ve hazır. Sıcak pizzalar masaya servis edilebilir. Oh hayır, pizzama ne oldu? Mahvoldu. Benim pizzam çok iyi. Ne hoş bir koku. Deneme zamanı. Vay canına. Bu garip pizza da ne böyle? Siyah mı? Ve neden üzerinde kabuklar var? Iy!
Vay canına, ne kadar parlak pizza. Deneyelim. O garip ama işe yarayacak. Sırada ne var? Bu benim en sevdiğim. Sucuklu. Evet, bu pizza kazandı. Teşekkürler torunum. Afiyet olsun. Şimdi dondurma istiyorum. Torunum için en lezzetli dondurmayı yapacağım. Tabii ki ona pasta ekleyeceğim. Tatlı ne kadar seveceğini hayal edebiliyorum. Tamam, önemli olan başlamaktır. Tamam, hayır, en önemli olan her parçayı iyice kesmektir. Bu nedenle onu kesiyorum hızlıca. Bu ne? Neden bisküvi içindeyim? Genç adam, kendinize ne izin veriyorsunuz? Aa, kusura bakma, biraz kaptırdım kendimi. Daha kolay ne olabilir ki? En iyi dondurmayı yapacağım. Evet, mükemmel olacak. Yine de her zamanki gibi. Süsleme zamanı. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herkes turuncuyu sever. Ve nane yaprağı olmadan nereye gidebiliriz ki? Ve şimdi gizli malzemem. Buharlı su ekliyorum.
Oh, really?
Ne kadar güzel. Yine saçmalık şey buldu ve seviniyor. Sevgiyle yemek yapmak gerekiyor. Sadece böyle yemek lezzetli olabilir. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ah, bu yeni modern yemekler. Neredeyse bitti.
Okay.
En sevdiğim şurubu dökmem kaldı ve torunuma ikram edebilirim. Pekala, işte hazır. Güzellik. Pekala, dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu bir kaseye koyup böyle yuvarlamak.
Okay.
Sanırım doğru yoldayım. Havalı görünüyor. Ve krem şanti olmadan bir yere gidemeyiz tabii ki. Kız kardeşim onlara bayılır. Harika. Süslemek için Skittles alacağım. Çok parlaklar. Dondurma çok güzel olacak. Ve ayrıca en sevdiğimiz Oreo kurabiyesi ve biraz tatlı çubuklar ekleyelim. Bir şey eksik. Vay canına, çikolata şurubu. Senden biraz alabilir miyim?
Okay.
Harika, son dokunuş. Teşekkürler.
I've got it. Dondurmanızla övünmeye hazır mısınız? Öyleyse devam edelim. Nereden başlasam? Vay canına, burada ne kadar çok şey var. Deneyelim. Bu hayatımın en lezzetli dondurması. Çok lezzetli. Tamam, burada ne varmış? Hey, neden üzerinde yaprak var? Bu garip bir şey. Tamam, bu yaprak olmasın. Ay, ne korkunç. Bunu yemek istemiyorum.
Hey, you!
Tamam, sonuncusu deneyelim. Ah, bu da garip. Ama oldukça lezzetli.
Oh, man!
Tamamdır. Bu dondurma kazanıyor. Evet, ben kazandım.
Come on!
İlk dondurmanın temeli olarak en sevdiğim dondurma Baskin Robbins alacağım. Bir top yeterli olacak. Kızlara ders vermek için oraya konserve balık ekleyeceğim. İğrenç görünüyor. Bakalım bu hırsızlar böyle bir görevle nasıl başa çıkacaklar? Biraz daha. <laughs> Bu ne dersiniz? Tamam, her şeyi böyle bir makineye dökmek kaldı ve şaşırtıcı bir sonuç elde edeceğiz. Harika bir şey. Ya yosun da böyle eklesem. <laughs> Kızların yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Onların ne kadar şaşıracaklarını hayal edebiliyorum. Tamam, ikinci kez merhametli olacağım ve meyveli bir külahta dondurma yapacağım. Hepsini kesiyoruz. Ah, ne koku ya. Tamam, bırakın kızlar eğlensin. Dondurmaya çikolatalı kırıntılar ekleyeceğim. Onlar çok lezzetli. Hazır. Hadi gelin kızlar. Önce ben alabilir miyim? Cesurca hadi. Vay canına, buna baksanıza, lezzetli görünüyor, şanslıyım. Peki nasıl? Hoşuna gitti mi? Evet, çok. Çok heyecanlıyım. Bu harika bir şey. Parmaklarını yersin. Ah, leziz. Görüyorum. Tamam, teşekkürler Suzy. Şimdi senin sıran Kate. Sonunda, umarım ben de şanslı olurum. Aa, bu ne? Dondurma seninkine benzemiyor. Vay be, iğrenç. Aa, bir fikrim var. Ne düşündün orada? Ama onu yemelisin. Evet, o yüzden onu çabucak yapacağım. İşte bu. Hepsini yuttum galiba. Aman tanrım, midem bulanıyor. <laughs> Neyse geçti ama üşüdüm. Tıpkı buz gibisin. Evet, buldum. Benim sıcak bir atkım var. Hadi seni sıcak tutmana yardım edecek. Teşekkürler. Böylesi çok daha sıcak. Ah, bu eğlenceliydi. İkinci turda kızlar gerçekten isteseler bile donamazlar. Sonuçta dondurmaya süper acı biber ve bunları koyacağım.
Baksanıza acı sucuklar. Ateşli bomba resmen. Hepsini karıştırdık. Aa, tadına bakalım. Aman tanrım, yanıyorum, haklıyım. Düşündüğümden bile acı. Neyse kızlar, hazır mısınız? Ben döküyorum. Ve tabii ki külah da çok lezzetli görünüyor. İçinde ne olduğunu tabii bilmiyorsanız. Tamamdır, hiç kimse bir şey fark etmeyecek. Birisi hazır. Diğerisi için çikolatalı dondurma alacağım ve lezzetli donat ekleyeceğim ve üzerinden çikolatalı şurup. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. İşte böyle farklı dondurmalar. Bakalım kızlardan kim şanslı olacak? Ve tabii ki biraz Hindistan cevizi. Mükemmel. Ben de isterdim bunu. İşte bu hazır. Vay canına, lezzetli bir şey var sanki. Ben korkuyorum. Hadi sen başla. Tamam, bana şans dile. Bol şans. Vay be, sıra dışı görünüyor. Bu lezzetli gibi görünüyor. Harika. Ya da hayır, bekleyin. Ağzımda her şey yanıyor. Aa, ne kadar acı. Yangın. Yardım edin, duramıyorum. Şimdi burayı yakacaksın. Tanrım, hala hayatta mıyım? Sanırım evet. Yüzüme ne yaptığına baksana. Ay ne? Üzgünüm. Bilerek yapmadım. Uf, biliyor musun ne var? Ama lezzetli bir dondurma alacaksın. Tamam, affediyorum. Senin sayende biliyorum ki kesinlikle bir nefis şey alacağım. Ama ne oldu, dondurmama her şey eridi. Ups, aman tanrım, pardon lütfen. Pekala, işe koyulma zamanı. Bu sefer burger ve patates kızartmasıyla süper mega havalı dondurma yapacağım. Ama zeytin de ekleyeceğim. Pardon kızlar, affedersiniz ama şaka yapmadan duramam. Herkese şaşırtmak için onun üzerine böyle kahve ekleyeceğim. <laughs> Baksanıza, bu berbat görünüyor aslında. İkinci dondurmaya ne ekleyeceğim? Bakalım. Aa, ne düşünsem? Kaktüs mü? Harika bir fikir. Ve oraya böyle yeşillikler ekleyeceğim. Ama onlar acı ve çiğ yumurta. <laughs> Bu çılgınlık ama resmen. Dayanın kızlar. Hiç kolay olmayacak. Bu ikiliyi hiç kimse denemedi önce. Ay işte bunu buldum. Korkunç bir şey resmen. Ay, hiçbir zaman kendim böyle bir şey yiyemem.
Ben sayıyorum. Portakalı soydum. Başucuma koydum. Sen başlıyorsun. Aa, bu ne anneciğim? Bunlar solucan mı? Korkunç. Bunu yemeyeceğim. İster misin? Şaka mı yapıyorsun? Çabuk kaldır şunu. Yemelisin. Of ya, biliyorum, zorundayım. <laughs> İğrenç. Ağzında sürünüyorlar. Onları çiğnememeye çalış. Böylesine yut. Aferin sana. Neden gülüyorsun? Şimdi senin sıran. Tamam tamam, alınma. Solucan falan yok. Külahım normal görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Kahve çekirdeği mi? İlginç ama hiç iyi değil. Çikolata hissediyorum. Ne? Tamam, al bakalım. <laughs> Kandırdım seni. Bu challenge. Bu tur için harika bir fikrim var. Kızlar şokta olacak. Bu top dondurma artı mavi jöle ve istiridye. <laughs> Nasıl buldunuz yemeği? Bence ateş bomba gibi. Kızları onun nasıl yiyeceğini görmek için sabırsızlanıyorum. İyi ki bunları kendim yemiyorum. Ama kızlarla dalga geçeceğim. Ve böyle üzerine iğrenç bir toprak ekleyeceğim. <laughs> Çok iyi. Iy. Tamam. Rahatlamayın kızlar. Bir sonraki dondurma daha da zor olacak. Bakalım dondurmaya ne ekleyelim? Çöp kutumda burada ne var? Dün bir muz yedim ve kabuğu kalmış. Hala duruyor. Harika bir şey. Ek olarak bir tane daha elma parçası. Ve tabii ki sütle kaplayacağım. <laughs> Çok iyi. Çok berbat kokuyor aslında. Ve tabii ki bezelye de ekleyeceğiz. Bence iğrenç bir şey olacak. Ay, aman tanrım, çabuk alın şunu, nefes alamıyorum. Kim şanslı olacak? Aha, ben başlayabilir miyim? Hayır, benim sıram. Aha, dondurmaya bayılırım. Ama pislikle değil. <laughs> Kendin istedin pekala. Şimdi ye. Ya neden, benim suçum neydi? Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Bunu asla tekrarlamayın, tamam mı? Şimdi çiğneyeceğim ve bunun hiç olmamış gibi davranacağım. Ah, aman tanrım, çok şanslısın. Sen de ye hadi. Eğer sen şanslıysan o zaman benim lezzetli bir şeylerim var. Lezzetli mi diyorsun? Aa, aman tanrım, bu ne? Berbat. Biz böyle anlaşmamıştık. Çok kötü kokuyor. Siz oraya ne koydun? <laughs> Çok iyi. Aldın mı? Hak ettiğin de bu.